Sakarya'da biz vardık, Dumlupınar'da biz vardık ve düşmanı biz kovaladık. Ve Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığında bastırılan bir afiş vardır. İnternette girenler de bulabilir. İslam'ın halaskarı, yani İslam'ın kurtarıcıları. Afişte Mustafa Kemal ile birlikte diğer komutanların resmi vardır. Ve meclis kurbanlar kesilerek Cuma günü dualarla açılmıştır.
Doğru.
Mustafa Kemal belki de Türkiye tarihinde minbere çıkıp hutbe okuyan tek cumhurbaşkanıdır.
Doğru.
Eşi çarşaflıdır.
Doğru.
Şimdi Cumhuriyete kadar Mustafa Kemal bizim mücadelemizi vermiştir. Milli mücadeleyi. Hatta adı da mücahededir, cihattır. Cihat etmiştir. Ama sıkıntı şudur. 23'ten sonra ben onun için diyorum ki Mustafa Kemal tarihin en büyük yanıltanıdır. Yani Cumhuriyet'ten sonra ise o cepheye gönderdiği vatandaşın kıyafetini, inancını tehdit görüp emperyalizmin şapkası, emperyalizmin yazısı, emperyalizmin kanunu, emperyalizmin kılık kıyafeti için de millete maalesef zulüm eden bir dönem yaşanmıştır. Dolayısıyla biz ikinci dönem yani 23-24 sonrası Mustafa Kemal dönemini maalesef eleştiriyoruz. Eleştirme hakkımız da mı olmasın yani? Hatay Türkiye'ye 39'da katıldı. Türkiye'ye bak bugünlerde Hatay tartışması var. 39'da katılana kadar Fransız sömürgesindeyken Hatay'da ezan Arapça okunuyor. Şapka giymeyenler asılmıyor. Çarşaf serbest, Kur'an serbest. Hatay ne zaman ki Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kemalist devrim Türkiye Cumhuriyeti'ne katılıyor. Ezan yasak, Arapça ezan, şapka giymeyenler cezalandırılmaya başlıyor. Çarşaf. Yani Fransızın bile yapmadığını siz yaparsanız o zaman böyle dedirtirsiniz.